Merhaba oyun severler, bugün sizlerle beraber tüm modlara gelen güncelleme hakkında konuşalım. Gördüğünüz gibi önceden gemi ve inşaat ve çukur Nemrut vardı ama şimdi otopark, Üsküdar, hangar, internet kafe, Kız Kulesi geldi arkadaşlar. Hızlıca bir Üsküdar haritalarına girelim. Bekleyelim. Bu sırada siz de kanalıma abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Bence arkadaşlar Çanakkale gel yani Çanakkale haritası gelmesi daha iyi olabilirdi. Hangar veya otoparkın yerine. Siz bence hangi haritayı istersiniz? Hangi harita gelmeseydi, şu harita gelseydi diyeceğiniz. Bekliyoruz. Arkadaşlar bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Daha doğrusu beni. Yani o da bana abone olsun. Siz abone olursanız. Hala bekliyoruz. Çok bekledik. Sizce arkadaşlar bu güncellemenin gelmesi, yani güncellemenin gelmesi nasıl oldu? İyi mi? Bu arada girdik. Şu an bizi burada, ha tamam. Bekletmesi gereksiz dedim. Hoş bekletmedi, başlattı. İyi oldu, aferin Zula. Aferin. Arkadaşlar rekabet sıfırlanıyormuş. Daha doğrusu sıfırlanmıyor. İki tık altınıza düşüyorsunuz. Ustaysanız zümrüte veya elite. Daha da, aynen. Elit elmas yok. Elmas elit. Neyse her şey neyse. Yani zümrütseniz gümüşe düşüyorsunuz. Onun gibi arkadaşlar. Ya bir tık düşüyorsunuz ya da iki tık.
Rakip takımı yok et.
Ben şahsen hızlıca bir N P T'yi alalım. Gelen güncellemeyi mantıklı buluyorum. Zaten N P T'ymiş. Bu arada o mu bu mu serisini de çekiyorum arkadaşlar aynı anda. Tamamdır. Rahmetli iyi bilir displeyimizde yazalım. Hızlı lobi mi bura? Yani kardeşim değişir. Hızlı lobide klan alım var yani. Yok kardeşim, asla zıtlığına bizim klan klana alım vardır. Siz gelin. O gördüm. Kanka yıl olmuş iki bin yirmi. Cidden. Sukut harit, yani sukut mu kullanıyorsun? Sana yaraşmıyor yani. Hızlıca bir şuradaki gelen adamı alalım. Aldık arkadaşlar. N P T böyle arkadaşlar yani kısaca. Şimdi Yıldırım'a geçelim. Sukut artı bir bana H S attı adam. Vay. Yani beklemezdim böyle bir şey.
Gel gel. Gel, o sıkıntının intikamını bıçla alacağım. Sen yanlıştın. Yanlış adama bıç attık. Neyse, ona da M doksan üç attık. O da ona bence büyük bir ders olur. Aga be, çok iyi de arkalamıştık. Hızlıca A U G'a geçelim ama A U G fazla oynamam. Çünkü arkadaşlar her videoda söylüyordum. Söyleyeceğim de. Ben A U G'un artı yedi olmasını beğenmedim. Gidip artı altılarda nerfleyip artı yediye verirseniz şahsen o artı yedi beğenilmez abi. Şimdi şunu hızlandırırsanız ne ifade eder? Mermiye üç tık eklerseniz ne ifade eder? Yani bir de yani bunun için insanlar yani gece gündüz oyuna veriyor saatlerini. Bence değersiz. Hızlıca bir şunu alalım. Şunları alalım. Çok iyi arkalıyoruz. Hızlıca bir de A U G'un normal desenine gidelim. Yıldırım. Yıldırım da böyle. Şimdi üst eklentisi niye yok diyebilirsiniz arkadaşlar. Yok da o yüzden. Çıkmadı, şans işte. Neredesiniz? Kaçmayın. Gelin gelin. Daha şunun şurasında kar duruyor. Tamam. Hızlıca kara geçelim. Dediğim gibi A U G oynamayı pek fazla sevmiyorum. Asistim bile oldu be. Şöyle yavaş yavaş pikleyelim. Adam yok. Oley. Şöyle yavaş yavaş. Aha gördüm. Yanlışlıkla. Kasıyor. Kasıyor ne alaka yani. Nasıl diyeyim? Yani eğim değişik oldu ya, anlatabildiysem yani. Arkalıyor musun cidden ya? Ve onu da beceremiyor abi. Helal olsun arkadaşlar. Gördüm ama yanlış kişiye. Hızlıca bir de şeye geçelim. Yıldırıma. Şöyle yavaş güzelce pikleyelim. Adam yok. Bir de şuradan no scope'larımızı çıkartalım. Çok eminim yani no scope atacağımı. Rahmetli bilirdik yani. O no scope atacaklarımı çok iyi biliyorum yani.
Tamam, sıkıntı değil. No scope atmaya çalıştık. Ki yemedi. Bak mesela bu yedi. Neyse, no scope sözüm vardı ki yaptım. Bir de öyle düşünün en azından. Bedel ödendi. Yani abilerimiz, ablalarımız var ya. Aga be, o daha iyi. Sniper benden. Ve de artı üçü var. Bekleyin bekleyin, geliyorum. Göstersene göstersene, şuradan göster. Aldım. Sen ölmelisin kanka ama ya. Tekrar hepsini gösteremem. O zaman ne yapalım? Bence böyle iyi abi. Bütün silahları göstermemizi zaten gösterdik. Bir A U G'u fazla göstermek ki zaten onu da kullanmayı sevmiyorum. Maç bitti. Aga keşke onu da alaydım. Adamlarımızda bir kill farkı var. Onu yani, yani nasıl diyeyim, geçmek isteseydim geçerdim. Bir de fazla zorlamadım arkadaşlar. Hemen bir maç daha atalım. Bekliyoruz. Bu sırada siz de kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bu videoya en az yirmi like istiyorum. Çünkü hem güncellemeyi söylüyorum hem de o mu bu mu serisi çekiyorum yani. Hızlıca bir bekliyoruz hala. Sizce arkadaşlar bu güncelleme nasıl olmuş? Şimdi kasalardan krom açayım. Bana krom çok lazım. Zaten demiri de açayım. Demir lazım değil. Hatta şöyle göstereyim. otuz bir, üç adet, on adet yani neredeyse. Şunu şunu atlar, on adet diyelim. Hızlıca bu sefer Kız Kulesi mi açsam Nemrut mu? Kız Kulesi iyi ya. Bir kere de Kız Kulesi'nde oynayalım, bitirelim arkadaşlar. Umarım M P T'yi almış bir şekilde oynarım. Çünkü oyun içerin, yani oyun içerisinde aldığım zaman seçtirtmiyor, pat diye başlattırıyor. Bu da intihar etmeme neden açıyor. Bekliyoruz. Çok çok bekliyoruz. Normalde arkadaşlar bugün rekabet sıfırlanması lazımdı. Daha doğrusu iki tık aşağı düşürmesi lazımdı. Bize de elit veya efsanelere. Ben gerçi efsane değilim. Ustayım. Ustalara on beş adet destansı premium vermesi lazımdı. Lazım mı değil. Eldiven var ucunda, onu alacağım. Çünkü neon desen kullanmasını seviyorum. Arkadaşlar bu başlatmayacak. İptal edeyim. Şuraya bakalım. Başlatacak mı? Başlatmadı. Demek ki neymiş? Herkes Üsküdar haritasında oynuyormuş. Çünkü Üsküdar haritası iyi bir haritalardan biridir yani. En iyi haritalardan hatta. İlk üçe girir yani ilk üçe net girer. Ne oldu? İptal niye edildi? Niye girilmiyor?
Aha. Ö T S açılmış hatta. Parti oluştururken teknik hata oluşturuldu diyor. Sanki olsa oluşturacağız. Tamam, şimdi hazır verebildik arkadaşlar. Zula gör bunları, gör. Hatalarını gör de denk al. Tamamdır. Hızlıca girdik. Bekliyoruz hala. Şey ekran nerede? Umarım bu sefer Zula tarafı oluruz. Ya da yok. Umarım Güla... Ha tamam. Şimdi hızlıca bir yine tünel gidelim. Çünkü daha demin tünel, tünelde daha doğrusu iyi bir döktürdük arkadaşlar. Hızlıca bir tünelden gelenleri bir yok edelim. Gelin lan. Adam aldı. Ay ben şok. Bu arada adamın canını o kadar da almaması lazım. Çünkü adamın kafasına gitti. Normal şartlarda. Adam daha ballı. Onu anladım. Üste çıktı bu arada. Aga anladığımız kadarıyla duruz. Tamam. Elmasım galiba. Tam çaktırmadan şuradan gidelim ya. Şuradan topuk. Bu arada yıldırım desenlerde böyle zaten görüyorsunuz. Seni almam lazım. Demeye kalmadı zaten. Aldım. Seni de aldık. Bir kere yanlışlıkla öldük ya. Hemen gelmişsiniz bizim base'e. Ses kasıyorum, gelmedi. Korktu. Gelmedi. Bak bak pustu işte. Bak pustu. Yani böyle bir adam. Bilmiyordu ki pussa da kaçsa da korksa da her türlü eceline mal olamayacak. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Helal olsun pusucuya. Şimdi onun için ne biliyor musunuz o? Professional gamer. Yani pusuyor. Normal yani ben de gidip şunu yapabilirim. Bekleyin. Adamlar çıktı, helal olsun. Hızlıca bir de A U geçelim.
Bir kişi daha var orada. Dört mermim kaldı, çaktırmayın. Aldım onu da. Gel gel. Ne oldu? Pusuyor mu yoksa ileride? Ha? Büyük ihtimalle o arkadaşlar pusuyordur. Bu adam gibi mert değil. Ki onun da canı bir kaldı. Bu arada no scope atmadıysa benden iyi. Hızlıca bunu da çekelim. Birinin canı sıfır. Yani yedi de gitsin. Sen ölüsündür. Seni bilmiyorum. Tamam, senin de canın benim silahımı almış bu arada. Hızlıca bir... Nasıl ölmediler ya? Ya bu yüzden August sevmiyorum abi. Açık ve netim. Yani M doksan üçlere baksana. H S gidiyor direkt. Gel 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 güzelim gel. Eceline susadıysan gel. Sen sadece yani beni öldürmek için gelirsin kardeşim. Onu biliyoruz yani. Boş yapma. Gel sen de mi yoksa diğer arkadaşın gibi pusun ha? Come here man. Nasıl? Şimdi oyun bir şey soracağım. Cidden bu muhabbete gelelim arkadaşlar. Artı yedi olayına. Şöyle tutalım. Nasıl değmedi o? Nasıl değmedi o? Adamın da canı birmiş ha. İnanılır gibi değil kanka, dur yardıma geleyim. Sen onu beceremezsin ya. Dedim. Bak bir kere bile sıkamamış. Asist bile almadı. Nasıl bir değişik adamsınız ya. Belki no scope'uma git. Gel no scope'u. No scope atmadık ama normal attık. Şöyle. Neyse. Arkadaşlar artı yediyi güçlendirmek için artı altıdan kıstılar. Daha doğrusu kıska ateş mi diyebilirsin. Evet. Nereye bak kanka, çekil. Yani artı yedi daha güçlü olsun diye artı altıdan nerf attılar. Ki bu bence çok çok saçma bir olay arkadaşlar. Olmaması gereken bir konu. Yani oyun gereksiz. Kanka dur. Bu çekmeye çalıştım, olmadı. Bu arada karşı rakibimiz de şaka maka güçsüz değil. Hepsi alttan geliyor. Hepsi. Şimdi bombalar yağacak değil mi? Ahmet Kaya'nın şarkısı aklıma geldi. Kim tek yemedi? Kim tek yemedi? Yani demek istediğim konu bu arkadaşlar.
Tek yiyemiyorlar yani. Normal yani bir can. M doksan üç arada öyle. Artık M, yani artı altı tek atmıyor kafayı. Dibinde olsanız belki atar. Ama H S gittiği zaman artı altı bir can bırakıyor. Bunu arkadaşlarımla da denedim. Yani bir can garanti olarak bırakıyor. Ve yani hayatımda gördüğüm en saçma bir gereksiz yani özellik. Bir can bırakmaması lazım. Çünkü Glue o sayede geçti. Mermisi az, herkes biliyor. Yani on iki tane mermisi var. Kafaya tek attığı için herkes seçiyor. Bu arada bizim adam sıktığı için tek attık. Yoksa başka bir amaç yok. Yanlış anlaşılmasın dediğim gibi. Kafayı M doksan üç R tek atmıyor. Kilimiz çalındı. Kanka ölmen lazım senin. Senin de. Bu aralar artı yedi de galiba nerflenmiş. Artı sekiz gelecek. Helal olsun. Zaten beni beş kere öldürmüş, ben on dört. O bizim zaten pusucuydu. Ben ikinci olmuşum yine. Neyse arkadaşlar. Alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.